Bir de uzun şansımı kaçıracak. Ah! Bugün şans. Hani bir şey geziyor onlarda. O ne? Sen minnak. Ne yapıyorsunuz? Dışarı. Sanki ben bozdum. Bismillah. Kuzey buradayım. Kuzey. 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 Ne yapacağım? Ben havuz aldım kargodan. <laughs> Kuzey buradasın değil mi? Ha, Kuzey seni çok seviyorum. Çok güzel. Bak bu iyi oldu. Tadını çıkart, tamam mı? Videonun tadını çıkart. Godzilla! Tamam, sizi görmek için. Bir şey benziyor bu ya. Lan Pikachu. Ne yapıyor Pikachu? Çok iyisin Pikachu. Ne yapıyor Pikachu? Çok iyisin Pikachu. Lan bütün karakterler. Hemen suya gitmem. Aa! Kargo geliyor. İptal etmesini istemiyorum. Bu çok güzel olur. Ay! Neye baktım biliyor musun?